Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve Edgar'ı 1000 kupa yapmaya devam ediyor. Uzun zamandır, gerçekten uzun zamandır video çekmiyordum. Bu iyi oldu. Size video çekmediğim zamanlar birazcık Edgar'ı kastım. Üzgünüm bunun için. Şöyle bir hesabım oldu. Siz görmediniz ama bana belli. Max böyle çok karakteri açtım. Biraz karakter açtım. Neyse hadi başlayalım. Propes Plus da almıştım. Şu an hatta açık. Tabi bunu bana annem alıyor. Neyse. Bugün hem tek Brawl Stars'ta Edgar 1000 kupa yapmayacağım. Bunu böyle başka da oynayacağız. Bundan hem oyuncu ünvanını, kostümleri alacağım bir de. Ondan önce tabii önce şunları yapmam gerekecek. Yani tek oynayacağım. Edgar'a geçeceğim ama. Hadi başlayalım şimdi. Ah, başladık. Nico, Nico ve bu var. Bir de bu Edgar ve
Let's get this party started.
This is so lame. Don't mess with the bull.
Ölüyordum. Oğlum sıçtı. Canıma bak. Evet. Çok çok az. Of, öldüm ya. Kötü. Oğlum şuna bak, hiper şarj.
Let's get this party started.
This is so lame. Don't mess with the bull.
Mayhem.
Double takedown.
Kilimi çaldılar.
Don't mess with the bull! Double takedown! Double takedown!
Oo, içlerinden geçtik oğlum, bu ne ya? Bunu oynamamın sebebi... Oo, Poco'nun gör. Oğlum bu ne lan? Benim için bunu.
Tak tak tak. Taktik vereyim size. Bir daha şimdi destansı olacak. Gizemli olacak. Yok. Yok, tamam, bir taktik olsun diye. Gidecek Ender. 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 Süper Ender. Destan. Ay.
Super
Neyse.
rare.
Neyse. Şimdi buradan 200 altınımı alayım. Buradan şunları da alayım. 2000 altın güzel. Bundan ne çıkacak bakın. Ender olacak. Ender. Ender. O destansı olacak. Tamam. Bir de Broco kostüm geldi bana. Aa, bu değil. Aa, nerede? Neyse. Aa, benim başka hesabımda. Bu çıkmıştı bana. Ay. Şimdi video kapanıyor. Hiç uğraşamam. Şimdi ne yapıyorum? Ha. Şimdi ne olacak? Ha.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Şunu alacağım. Tamam, bu çıktı.
My fizzle is ready to sizzle.
Bakayım. Tamam, bunları iyi. Kulüp kurdum, gelmek isteyenler için gösteriyorum. Böyle bunu yazın. Bunlar, bu kişiler var.
This is so lame.
Ay, bana istek atmak isteyenler hesabım. İki hesaplar. Yani çift hesaplaşma. Hadi bakalım. <coughs> Hadi bakalım.
My fizzle is ready to sizzle.
Başladı. Bayağı bir görev var. Hepsini bitirmeye çalışacağım. Hepsini bitireceğim. Üstüne Edgar'ı 1000 kupa.
You mess with the Golden Gang, never forgets.
Amanın. Oo. Hadi hadi be. Adamın dibisin. Adamın dibisin. Hadi bakalım. Poco Poco Poco. Zaten çıktı. Yani tek hesaplaşmada Poco kötü.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Düşünsene değil, birine değiyormuş. Sen kimsin? Sen kimsin lan? Oğlum güzel ya.
Come on, let me show you how it's done. Gotta do everything myself.
Abo.
I've got you in my sights.
Güzel.
The leader of the gang.
Kaç görev var? Oo. Uy, hasarı yaparım. Belle'nin görevini 4 savaş daha bitireceğim. 4 savaş bitirdikten sonra çıkacağım. Karakter değiştireceğim.
Come on, let me show you how it's done.
Sen bunları yaparsın. Uy.
You messed with the wrong mom. Glad you ain't my kid. Show some respect. You can run, but you can't hide.
Oy, ölüyordum neredeyse. Lan gel.
Let's go!
Gelsene.
Glad you ain't my kid. It's all mine.
Değdi. Ne işi?
Glad you ain't my kid. I'm the leader of the gang. You messed with the wrong mom.
<laughs> Çok iyi. Benle oynamak zor olsa da yine de iyi değil mi ya? Böyle size başka oyunlar da oynayacağım, haberiniz olsun. PUBG videosu atacağım. Korku oyunu atacağım. Ama korku oyunu böyle
Is ready to sizzle.
Bilmiyorum. O yüzden Hero Bir oynayacağım. Hiç ikisini oynayamıyorum.
Show some respect. You got me.
Of, öldüm. Neyse, bir şey demeyeceğim. Bunu iyi hasar verdik ya. Hadi bakalım. Yüzümü göstereceğim. Böyle abone olursanız yüzümü göstereceğim.
My fizzle is ready to sizzle.
Oh. Hadi bakalım, oyna oyna oyna.
Show some respect. You messed with the wrong mom. You got me. This time.
Sen beni öldürdün. Kaç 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 kaç. Suhur.
My fizzle is ready to sizzle. You messed with the Cooldown gang.
Ops, pardon.
Never forgets.
Çok yanlış yaptık. Neyse.
My fizzle is ready to sizzle.
Yine çok kupa kastı. 12 tane yani. Grif atacağım.
Another day, another
Açmayacağım ya. Yani bunu aldırış etmeyin siz. Şu Toma 753'e. Neyse çünkü o neyse. Haberiniz olsun, bu benim hesabım. 6 saat önce öldü dedi de ben bunu bayağı hiç oynamadım yıllar. Bazı çok nadir oynuyorum. Kupa 12.000. Şunu geçeceğim <laughs> neredeyse. Bu benim arkadaşım. Takipçim dedim de hem arkadaşım yani. Bu benim zaten çok az kupam var. Neyse şunu bir alalım biz ya.
So awesome.
Ne var ya bunda? Bu yok. Günlük hediye, ha, iki tane alıyorduk doğru ya. Propes Plus. Propes Plus'tan. Ya Rab.
So awesome.
Bozuldu mu? Seri sıfırla desek. O 3 elmas.
Bir dakika Allah aşkına. Bunlar yerine başka El Primo oynayabiliyormuşuz lan. Nasıl la? Nasıl? Yok sen değil. Tak. Hadi bakalım. Yüzümü de hemen bir kişi abone oldu. Tabii ki de abonesin ya. Abone olsanız da olacak. Canınız sağ olsun ama. Ops, öldük. Lütfen ya abone olun. Ben sizin için emek veriyorum. Tabii bayağı bir emek, böyle emek veriyorum ama video çekmediğim anlamına gelmez o. Hatta şarkı açayım ben sizin için. Bir silinmiş buradan. Benim burada olduğumu kimse bilmiyor. O da zaten. Oo. Ultime çok yakınım. Bir de mobilden oynuyorum, haberiniz olsun.
Soy el mejor.
Kimsin oğlum sen? Burada güreşçi var, güreşçi. Kimmiş bakayım o da? Nita galiba, tam göremedim. 5, 8, 1. Primo! Çok iyi lan. İki savaşta oynayacağım. Of. Abone olun lütfen. Çünkü ben büyüdüğümde milyonlarım olur. Nedeni biliyorsunuz.
El Primo!
Şimdi söylemeyeyim.
Yani lütfen abone olmanızı isterim. Çünkü YouTuber'lara abone olunca hiçbir şey olmuyor.
Primo Punch!
Sonunda destansı. Ha?
Super rare.
Of, tam da 5 tane ya. Oha, gizemli.
Epic.
Kostüm neyse. Tam görmedim ama neyse. Bir dakika. Bakayım kaç ona bir ona ayarlarını vermedim ya. Da gönderdim. Ben de normalde neler var? Bu var. Sanırım bu vardı. Bu var. Bu. Size göstereyim. Göremiyorsun.
El Primo!
Vampir mi vardı? Bu vardı sanırım.
El Primo!
Bu vardı.
El Primo! Chulu!
Bu da bu vardı. Başka var mıydı hatırlamıyorum. Neyse, lafı uzatmadan hemen
Primo Punch!
ne yaptım bakın. Kaydı durdurdum yanlışlıkla ya. Kötü oldu bu ya.
Primo Punch! El Primo!
Korktum. İnşallah videoları birleştirebilirim. İnşallah.
Face of Fury!
Of, birleştiremezsem üzgünüm ya.
El campeón! El Primo!
Uy. Son bir tur. Ama videoyu kısa keseceğim. Haberiniz olsun. Çünkü sıkıldım. Sıkıldım derken yani video çekmek zor olduğu için yoruldum yani. Normalde ben hiç Brawl Stars oynarken konuşmam. Haberiniz olsun. Bir de ben Horror Tale'de oynayacağım dedim. Ama onun birini oynayacağım, ikisini oynayamıyorum.
Face of Fury!
Kaçtı ya. Ops. Hadi hadi hiper güç. Hadi böyle. Haberiniz olsun, ben hiç hile yapmıyorum. Ne hile yapıyorum yani?
El Primo! El Primo! Face of Fury!
Yine öldük. Nikon 12. Sen buna nasıl şey oluyor ya böyle El Primo gibi. Neyse en azından 2, üçüncü olduk. Hadi ya. Neyse videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Şunu alayım öyle. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen.